Babana bak.
Cesurcuğum bugün neredeyiz?
Krallık mezeti.
Krallık?
Krallık mezeti.
Krallık mezeti mi?
Evet.
Krallık tahtı olmasın o. Dın dırı dın dırı dırın dırın dın. Mezat mı? Cesurcuğum. Bak şurada karşıda yakışıklı bir adamın heykeli var. O adamın adı ne biliyor musun?
Ne? Karagöz.
Karagöz mü?
Evet.
Hacivat'la Karagöz değil o. Başka bir şey.
Ne?
Sence?
Hacı Luvat.
Hayır.
Ne? Minecraft.
Minecraft'ta değil.
Ne?
Bak iyice bak. İyice bak oraya. Gazi Mareşal Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk.
Evet.
Adam.
Evet. Adamın ham maddesi hem de.
Evet.
Evet. İnelim mi artık?
Evet.
Nasıl? Aa.
Bir şey daha var. Gelin.
Tamam, oradan atlayabilirsin üstüme. <laughs> Gel gel.
Hayır.
Tamam, şuradan beraber şöyle bir sahile bakalım. Oo sahil.
Güzel sahil.
Güzel sahil.
Şakın annemi çekme ha.
Sebep?
Annem görünmüyor.
Görünmüyor mu?
Annem de fotoğraf çekiyor zaten.
Tamam. Şimdi buradan tekrar bakıyoruz. Bak şimdi Cesur'cum. Atatürk'ün önünde bir tane yazı var. Ne yazıyor biliyor musun orada? Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne?
Ne ney lan? Hatta hadi gidiyoruz. Tamam hadi bay bay yap. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.